Ayakları olmayan bir martı tekrar hayata bağlandı. Bir mühendislik çalışmasıyla oldu bu. Martı protez ayakları sayesinde yeniden özgürlüğe kanat açabildi.
Bulunduğunda ayakları yoktu. Dengesini sağlayamadığı için her türlü tehlikeye de açıktı. Ancak mühendislerin çalışması, teknolojinin yardımıyla yapılan protez ayakları sayesinde tekrar hayata tutundu.
Bacağının kalan tarafları vardı. Biz buraları taradık 3D scanner'la öncelikle. Taradıktan sonra elde ettiğimiz datanın olmayan kısmını mühendislik ekibimiz veteriner hekimlerle birlikte koordineli çalışarak yeni bir tasarım yaptı. Bu tasarımı öncelikle 3 boyutlu yazıcılarla eklemeli imalat yöntemi dediğimiz 3D printerlarla ürettik.
Martının protezlere alışması zaman aldı. Engelli güvercinlerle ilgilenen bir hayvansever, martıyı sahiplenerek bakımını üstlendi.
Bu martıyı ayakları taktıktan sonra veteriner kliniği engelli martıları bakmakla kendine görev edinmiş birine teslim etti. O hayvansever arkadaşımız ayaklarla beraber martıyı teslim aldı. Uzunca bir süredir de o ayaklara alışması için, protez ayaklara alışması için çalışmalar yapıyordu tahmin ediyorum.
Martı yeni ayaklarına alışmasının ardından tekrar özgürlüğe kanat açtı.
Bundan yaklaşık 1-2 hafta önce martımız uçmuş, 2 gün gelmemiş, 2 gün sonra tekrar gelmiş. Sonra tekrar uçmuş, şu an hala yok. Demek ki hayatına devam edebiliyor.
Mühendislik ekibi başka engelli hayvanların da hayatlarına dokunmak istiyor.